İhracat izinlerini Sağlık Bakanlığı'nın ön iznine tabi tuttuk. Bizde 1 milyar 300 milyon üretim kapasitesi varken piyasada maske bulunamaması gerçekten olağanüstü bir durum. Dolayısıyla biz burada gereken yetkilerimizi kullanarak gerekirse haksız fiyat artışlarına doğrultusunda Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddeleri doğrultusunda da gereğini yapacağız. Bildiğiniz üzere Türk Ceza Kanunu 237. maddesi fiyatları etkileme, 238. maddesi kamuya gerekli şeylerin yokluğuna neden olma, 240. maddesi mal veya hizmet satımından kaçınma fiillerini suç olarak tanımlamıştır. Biz kendi yetki alanımız çerçevesinde gerekli tespitleri yapıyor, gerekli incelemeleri yapıyor ve idari cezaları kesiyoruz. Bundan böyle bu bilgileri savcılıkla da paylaşıyor olacağız. Firmalarımıza öncelikle iç piyasaya gerekli ve talep ölçüsünde gerekli malzemenin temin edilmesi konusunda ben bir kez daha sesleniyorum kendilerine. Biz firmalarımızın ihracatını her zaman destekledik, destekliyoruz. Ama önceliğimiz kendi vatandaşımızın ihtiyacı. Piyasada N95 denen ki sağlık kurumlarının kullandığı maskeler bulunmakta ki daha zor bulunan bir maske. Ama diğer cerrahi maske dediğimiz maskeler bulunmamaktadır. Öncelikle iç piyasaya bu tedariği yapmaları konusunda kendilerine bir kez daha sesleniyorum. Biz iç piyasayı doyursunlar, ihracat için onların önünde her zamanki gibi lokomotif olmaya devam edeceğiz. Daha fazla geciktirip ne iç piyasada bu tedirginliği yaratsınlar ne de kendileri uluslararası pazarlarda pazar kaybetsinler. Bir an önce bu sorunu birlikte çözmemiz lazım. Bugün burada olduğunuz için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Bunun dışında biz bu cezalarla ilgili 95 yıllık tarihinde reklam kurulu ilk defa olağanüstü toplanacak. Bu ay ikinci kere toplantıya çağırdık kendilerini. Gereğini yapacağız. Halkımız rahat olsun, panik yapacak bir şey yok. Bütün dünya bu hastalıktan kavrulurken Türkiye bu işi Sağlık Bakanımızın koordinasyonunda çok iyi yönetmiş durumda. İnşallah bundan sonra da böyle devam edecek. Yeter ki kişisel hijyenimize, temizliğimize dikkat edelim, kurallara uyalım. Biz devlet olarak, hükümet olarak her zaman gereğini yapmak üzere hazır olacağız. Teşekkür ediyorum.
E, Bazı sorularımızı alabilir miyim efendim? Şimdi reklam kurulu toplanacak dediniz olağanüstü. Birinci sorum, bugün toplanıp cezalar ona göre mi belirlenecek? Yani bugün görecek miyiz? İkinci sorum da şu, maskelerden bahsettiniz ama bir taraftan da hem kolonya satışları ile ilgili olarak hem makarna satışları, kolonyanın bulunamadığı, makarnanın da raflar dolu dediniz ama bazılarında fiyat artışları, fahiş fiyat artışı oldu.
Bugün tespit yok.
Özellikle internet üzerinden.
İnternet üzerinden satışlara da, internet portallarına da gereğini yapıyoruz. İnternet portalıyla ilgili de o konuda da şikayetler var. Onları da değerlendiriyoruz. Reklam kurulunun çalışması şöyle. 19 tane üyesi var. 2 tanesi bakanlığımız temsilcisi, diğerleri STK'lardan ve medyadan. Ve bizim 14 günlük bize şikayet başvurusu aldığımız ve tespit ettiğimiz süreçte 14 günlük savunma hakkı var. Yasa gereği firmaların. Biz 14 günlük süreci dikkate alarak toplantıyı 25'ine çekebildik. Normalde Nisan ayının sonlarına doğruydu toplantısı. Bu ay bir toplantı yapmıştık. İkinci toplantıyı daha yapıyoruz. Bizim şu anki denetimlerimiz dezenfektanlara da, kolonyaya da, her türlü malzemeyi gıda ürünlerinde içeriyor. Bu sabah bana gelen bilgilerde gıda ürünlerinde herhangi bir fahiş fiyat uygulaması parakende market zincirlerinde yok. İnternet ortamında yanıltıcı fiyat bilgileriyle beraber dün gelen bazı bilgiler vardı. Onlarla ilgili de gereğini yapacağız.
Gereğini yapacağız derken efendim biraz daha açabilir misiniz? Bazı internet siteleri üzerinden örneğin 45 liraya bir paket makarnanın satıldığına ilişkin bazı paylaşımlar yapıldı. Bu bağlamda söz konusu satışın yapıldığı sağlayıcı firmalarla bir temas kuruldu mu? Onların görüşü alındı mı ve nasıl adımlar atıldı?
Kesinlikle aynı uygulama. Yani parakende marketlerde ne yapıyorsak internet sağlayıcılarında da aynı şeyi yapıyoruz. Onlarla da aynı cezalar onlar için de geçerli. Onların bir istisnası söz konusu değil. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, özellikle bu Türk Ceza Kanunu çerçevesinde değerlendirilecek dediniz. O zaman reklam kurulunun verdiği cezalardan farklı cezalarda uygulanacak demek istiyorsunuz, değil mi?
Evet, evet, hapis cezasına kadar cezası var.
Kadar varacak.
Evet, evet.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Evet sevgili seyirciler, Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın açıklamaları ekranlarınıza canlı olarak yansıdı. Bu anlamda denetimler devam ediyor. Vatandaşın tüm şikayetleri tek tek değerlendiriliyor. Bunu da belirtelim sevgili seyirciler. Bu süreçte Türkiye'de koronavirüs vakası ile ilgili kesin bilgi iki yerli kit kullanılarak 4 saat içerisinde kesin sonuç alınabiliyor. Bu noktada da çalışmalar var. İşte o kitlere yönelik.